Merhaba Betül Hanım.
Merhaba.
Hangi durumlarda porselen lamina, hangi durumlarda porselen kron kullanılır?
Porselen laminalar ve kronlar da ikisi de diş hekimliğinde çok yaygın kullanılan tekniklerdir. Porselen laminalar eğer dişlerinizde az bir aşınma var ise ön yüzeylerinde, e, renk değişimi istiyor isek, formlarından da genel olarak memnunsanız ya da dişlerinizin boyları kısa uzatmak istiyorsanız ama dediğim gibi genel olarak madde kaybı az ise ya da hiç madde kaybı yok ise, doğrusu dişleriniz sağlam ise porselen laminalar en iyi endikasyonlardır. Porselen kronlara gelince bunlardan en yaygın kullanılanlardan biri de zirkonyum kronlardır. Bunlarda dişinizde fazla madde kaybı var ise yapılır. Yani dişinizin arka yüzeylerinde, yan yüzeylerinde ya da ön yüzeylerinde aşınma fazla ise ya da çok fazla koyu ve rengini asla açamıyor isek, beyazlatma tekniklerini uyguladığımız halde sizin arzuladığınız o bembeyaz görüntüye kavuşamayacak isek, o zaman dişleri kesip küçültüp kron yapıyoruz. Zirkonyum kronlar da dediğim gibi bunlardan biri. Yani ikisi arasındaki en önemli ayırıcı fark bence dişlerde madde kaybı olup olmaması. Madde kaybı yok ise porselen lamina, var ise porselen kron olacak.
Teşekkürler.
Rica ederim.